Selamun aleyküm. Bugünkü dersimizde Ümmü Süleym radıyallahu anh'ın hayatından devam ediyoruz inşallah. Ümmü Süleym radıyallahu anh Huneyn Savaşı'nda da vücudunu Resulullah'a siper etti. O bu savaşa Resulullah'ın izniyle cephe gerisinde hizmet görmek için katılmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla birlikte birkaç kadına daha müsaade etmişti. Savaşın başlangıcı ve en şiddetli anıydı. Düşman kuvvetleri çok güçlüydü. Yeni Müslüman olmuş, gönülleri İslam'a henüz tam ısınmamış mücahitler Resulullah'ın etrafından dağılıverdiler. Bir anda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir tehlikeyle yüz yüze kaldı. Gözü dönmüş müşrikler fırsat kolluyorlardı. Her an Allah Resulüne bir zarar verebilirlerdi. Ümmü Süleym radıyallahu anh bunu görmüştü. Müslümanların Resulullah'ın etrafından dağılmalarına çok kızdı. Vakit geçirmeden Peygamberimizin yanına gitmek gerektiğini düşündü. Müşriklerin hücumuna karşı vücudunu onu siper etmek istiyordu. Bütün tehlikeyi göze alarak harekete geçti. Ve Allah'ın yardımı sayesinde kısa zamanda Resulullah'a ulaştı. Birden kendisini çok sevindiren bir şeyle karşılaştı. Tebessüm etti. Muhterem beyi Ebu Talha radıyallahu anh da Resulullah'ın yanı başındaydı ve onu koruyordu. Bu bahtiyar karı koca birlikte Resulullah'ı düşmandan korumaya başladılar. Peygamberimiz Ümmü Süleym radıyallahu anh'ı görmüştü. Ümmü Süleym sen misin diye sordu. Bütün varlığını Allah ve Resulünün yolunda feda etmekten çekinmeyecek kadar kuvvetli bir imana sahip olan Ümmü Süleym, evet benim, anam babam size feda olsun ya Resulallah cevabını verdi. Gözleri pırıl pırıl, sevinci ışıl ışıldı. Onun için bundan daha büyük bir saadet olur muydu? Ebu Talha radıyallahu anh da hanımının bu cesaretinden son derece mütehasis olmuştu. Sevincinden "Ya Resulallah, Ümmü Süleym'in elindeki hançeri gördünüz mü?" diye sordu. Peygamberimiz tebessüm etti. Ümmü Süleym'e bu hançerle ne yapacağını sordu. İslam mücahidesi kahraman kadın, "Ben bu hançeri bugünler için hazırlamıştım. Hele müşriklerden birim yanıma yaklaşsın, bununla karnını deşerim" cevabını verdi. Sonra da izin verirseniz sizin etrafınızdan dağılan Müslümanları da öldüreyim dedi. Peygamberimiz buna müsaade etmedi.
Sonra tebessüm ederek, "Ey Ümmü Süleym, Cenab-ı Hakk'ın yardımı bize yetişti" buyurdu. Biraz sonra Müslümanlar toparlandılar. Savaş İslam ordusunun galibiyetiyle neticelendi. Bir koyunu vardı. Onun sütünden biriktirebildiği yağı bir tulumda topladı. Tulum dolunca onu hizmetçisi Rübeybe ile Resulullah'a gönderdi. Rübeybe, "Ya Resulallah, bu yağı Ümmü Süleym size gönderdi. Boşaltınız da tulumu geri götüreyim" dedi. Evdekiler Resulullah'ın emri üzerine tulumu boşaltıp Rübeybe'ye verdiler. Rübeybe eve döndüğünde Ümmü Süleym radıyallahu anh evde yoktu. Tulumu bir çiviye astı. Ümmü Süleym eve geldiğinde tulumun yağ ile dolu olduğunu gördü, çok şaşırdı. Aynı zamanda kızmıştı da. Çünkü Resulullah'ın yağa ihtiyacı olduğunu biliyordu. Hemen Rübeybe'yi çağırdı. "Ben sana bu yağı Resulullah'a götür dememiş miydim?" dedi. Rübeybe bir yanlışlık yapmamıştı. Kendisinden emir bir vaziyette, "Ben yağı götürdüm, İnanmazsanız gidip sorunuz" dedi. Ümmü Süleym Rübeybe'ye inanıyordu fakat meseleyi tahkik etmek, öğrenmek istiyordu. İkisi birlikte Ümmü Süleym radıyallahu anh ve Rübeybe birlikte Hane-i Saadet'e gittiler. Ümmü Süleym radıyallahu anh, "Ya Resulallah, ben Rübeybe ile size bir tulum yağ göndermiştim, aldınız mı?" diye sordu. Peygamberimiz evet getirdi buyurunca Ümmü Süleym heyecanla, "Sizi hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki tulum yağ ile dolup olup altından akmaktadır" dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz ona şu müjdeyi verdi. "Ey Ümmü Süleym, Allah'ın kendi Resulüne ikramda bulunduğu gibi sana da ikram etmiş olmasına şaşırıyor musun? Ye ve Allah'a şükret." Böylece Ümmü Süleym halis niyetinin mükafatını dünyada da görüyordu. Cenab-ı Hak onun Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği yağdan daha fazlasını kendisine ikram etmişti. Ümmü Süleym radıyallahu anh bütün ailesi, kardeşleri, kocası, oğlu hepsi de İslam'a gönül vermiş, Allah ve Resulü uğrunda hiçbir fedakarlıktan çekinmeyen kimselerdi. Bu sebeple tüm ailenin Peygamberimizin yanında ayrı bir yeri vardı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem süt teyzesi Ümmü Süleym'i radıyallahu anh'ı diğerlerinden daha çok seviyordu. Bu sebeple zaman zaman onu ziyaret ediyor, halini hatrını soruyor, gönlünü alıyordu. Ümmü Süleym'in bu derece Resulullah'ın iltifatına mazhar olması, sık sık onu ziyaret etmesi sahabilerin dikkatini çekmişti. Bir gün bunun sebebini sordular. Buyurdu ki, Ben Ümmü Süleym'e acıyorum. Kardeşi Haram bin Milhan beni korurken şehit oldu. Ümmü Süleym radıyallahu anh ziyarete geldiğinde Peygamberimizin duasını almak, rızasını kazanmak için elinden gelen hizmeti yapmaktan geri durmazdı. Peygamberimize olan sevgi ve hürmetinden dolayı onun üzerine oturduğu ve namaz kıldığı eşyayı başkasına çıkarmaz, Resulullah'tan bir hatıra olarak saklardı. Bir gün Peygamberimiz Ümmü Süleym'in evine gelmişti. Biraz sohbet ettikten sonra asılı duran deriden yapılmış su kabını alarak su içmişti. Ümmü Süleym hemen kalktı. Resulullah'ın ağzının değdiği yeri kesti, teberrüken sakladı. Ayrıca tıraş olduğunda Peygamberimizin mübarek saç ve sakal kıllarını da bir hatıra olarak saklamıştı. Başka bir gün Peygamberimiz Ümmü Süleym radıyallahu anh'ı ziyaret etmiş, biraz oturduktan sonra bir müddet uyumuştu. Bu arada mübarek alınlarından ter damlaları birikmişti. Ümmü Süleym Resulullah'ı uyandırmaya gayret göstererek ter damlalarını toplamaya başladı. Fakat Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam uyanmıştı. Ey Ümmü Süleym, ne yapıyorsun buyurdu. Ümmü Süleym, ya Resulallah, bereket için alnınızda biriken ter damlalarını topluyorum, saklayacağım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm buyurdu. Ümmü Süleym radıyallahu anh, Peygamberimizin vefatından sonra biriktirdiği ter damlalarını koku imalinde kullandı. Resulullah'ın hatıraları Ümmü Süleym için büyük bir teselli kaynağıydı. Bir defasında oğlu Enes'e radıyallahu anh, perçemini tamamen kesemem. Çünkü Resulullah mübarek eliyle onu okşardı diyerek Resulullah'ın hatırasına olan saygısını ifade etmişti. Ümmü Süleym radıyallahu anh Resulullah'ın sırrını kimseye söylemediği gibi oğlu Enes'e de onun sırrını kimseye söylememesi için tembihte bulunurdu. Hazreti Enes bununla ilgili bir hatırasını şöyle anlatıyor. Ben çocuklarla birlikte oyun oynarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza geldi ve selam verdi. Sonra beni bir iş için gönderdi. Bu yüzden annemin yanına dönmekte geciktim. Geldiğim zaman annem bana niçin geciktin diye sordu. Resulullah beni bir iş için göndermişti dedim. Annem Resulullah'ın işi neydi dedi. Ben bu bir sırdır, kimseye söyleyemem dedim. Bunun üzerine annem öyleyse Resulullah'ın sırrını kimseye anlatma diye tembihte bulundu.
Ümmü Süleym radıyallahu anh son derece hayalı biri olduğu halde mahrem meseleleri Resulullah'a sormaktan çekinmezdi. O hayanın öğrenmeye mani olmaması gerektiğini şuurundaydı. Böylece birçok ailevi konu onun Resulullah'a yönelttiği sorular vasıtasıyla açıklığa kavuştu. Bir defasında zihnini meşgul eden bir meseleyi sormak için Resulullah'ın huzuruna geldi. Ya Resulallah, rüyasında erkeğin gördüğü suyu gören kadının gusletmesi gerekir mi diye sordu. Peygamberimiz, evet, kadın onu rüyasında görüp meni çıkarsa gusletmesi gerekir buyurdu. Müminlerin annesi Ümmü Seleme radıyallahu anh da oradaydı. Ya Resulallah, kadının suyu olur mu diye sordu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, evet var. Erkeğin suyu koyudur, beyazdır. Kadınınkisi ise ince beyazdır. İki sudan hangisi önce gelir veya diğerine galip olursa çocuk onun sahibine benzer buyurdu. Gerek Resulullah ile devamlı beraber olduğu için gerekse birçok meseleleri Resulullah'tan sorması sebebiyle Ümmü Süleym radıyallahu anh ilimde müstesna bir yer kazandı. Öyle ki sahabiler çözemedikleri bazı mahrem meseleleri ona sorarak öğrenirlerdi. Bir ara alim sahabilerden Zeyd bin Sabit ve Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh hacla ilgili bir meselede ihtilafa düşmüşlerdi. Hazreti Zeyd ziyaret tavafını yaptıktan sonra hayız olan bir kadının veda tavafını da yapması gerektiğini söylüyordu. İbni Abbas radıyallahu anh da böyle bir kadının isterse Kabe'den ayrılabileceğini ifade ediyorlardı. Anlaşamadılar. Meseleyi Ümmü Süleym radıyallahu anh'a sormaya karar verdiler. Ümmü Süleym radıyallahu anh, Hazreti Safiye'nin radıyallahu anh'ın ziyaret tavafını yaptıktan sonra adet gördüğünü, Peygamberimizin Hazreti Safiye'nin radıyallahu anh'ın adetten kurtulup veda tavafını yapmasını beklemeden Medine'ye hareket etmeyi buyurduğunu söyleyerek meseleyi halletti. Büyük İslam kadını birkaç tane de hadis rivayet etti. Bunlardan birkaç tanesi şu misaldedir. Müslüman bir kadının 3 çocuğu bülûğ çağına gelmeden ölürse Cenab-ı Hak fazl ve rahmetiyle onu cennete koyar. Resulullah'a 2 çocuğu da ölse böyle midir diye soruldu. O evet, 2 çocuğu da ölse cevabını verdi. Evet, Resulullah sevgisiyle yanıp tutuşan, İslam'ın bütün varlığıyla can siperhane hizmet eden Ümmü Süleym radıyallahu anh elbette bu hizmetinin mükafatını görecekti. Peygamberimiz bir hadislerinde onun uhrevi derecesine işaretle şöyle buyuruyordu. Cennete girdim. Önümde bir hışırtı işittim. Bir de ne göreyim? Milhan kızı Gumeysa değil mi?
Allah onlardan razı olsun. Bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Selam ve dua ile kalınız inşallah. Selamun aleyküm.